Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere saçlarınızı doğal yöntemlerle iki ya da üç ton açabileceğiniz etkili, uygulanmış bir video paylaşacağım. Saçlarınızın doğallığını kaybettirmeden iki ya da üç ton açabileceğiniz, aynı zamanda saçlarınıza bakım yapabileceğiniz çok etkili bir kür arkadaşlar. Saçlarınızı hem iki ya da üç ton açarken hem de saçlarınıza canlılık, parlaklık verebilecek çok etkili bir kür arkadaşlar. Ve e, kürümde bana e, lazım olan malzemelerden sizlere bahsetmek istiyorum. İhtiyacım olan malzemelerimi hemen şöyle sizlere göstereyim. Bir avuç kadar kurutulmuş papatya ve de yarım adet limonun kabuğuna ihtiyacım var. Kürümün yapım aşamalarına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zillerinizi açmayı unutmayınız diyorum. Ve kürümün yapım aşamalarına geçiyorum. Yapım aşamaları da şöyle bir avuç kadar kurutulmuş papatyayı içerisine hemen şuradan yarım limon kabuğuna ihtiyacım var. Şöyle bize şu kadar miktar yeterli olacaktır. Bunu da şöyle küçük parçalar halinde cezvemin içerisine aktarıyorum. Kabuklarımızı da aktardıktan sonra bir e, su bardağı oda sıcaklığındaki suyumu ilave ediyorum. Ve yaklaşık beş dakika boyunca kısık ateşte kaynatıyoruz. Kürümüz şimdi hazır hale geldi. Hemen şöyle size süzmek istiyorum. Çıkan rengi de hem daha net görmeniz açısından. Eğer saçınız uzun ise bu miktarı eşit oranda artırma yapabilirsiniz. Bize bu kadar yeterli olacaktır. Şimdi bunu arkadaşlar uygulama şeklinden bahsetmek istiyorum. Uygulamanızı bu soğuduktan sonra bir sprey şişesine ya da evinizde olmayabilir bir pamuk yardımıyla istediğiniz saçınızın uçlarında ya da kök kısımlarında açılma istiyorsanız, hangi bölgenizde istiyorsanız e, uygulamamızı yapıyoruz. Ardından hiçbir şekilde yıkamadan güneşte ya da e, saç kurutma makinesiyle kurutma yapıyoruz. Şimdi uygulamamızı şöyle bizim bir boş bir sprey şişemiz var. Onun içerisine aktaracağız. Aktarma yaparken şöyle kolaylık açısından cezvemin içerisine tekrardan ekliyorum ve sprey şişemizin içerisine aktarma yapıyoruz.
Şimdi artık saçımıza uygulamaya geçelim. Uygulamamıza geçmeden önce bizim ilk uygulamamızdaki açılma e, uçlarında uygulamayı yapmıştık. Yani şu ton farkını umarım e, kameradan daha net görebiliyorsunuzdur. Şimdi ikinci bir ton açmak adına saçlarımızın uç kısmına kürümüzü uyguluyoruz. Uyguladıktan sonra bu şekilde güneşte kurumasını sağlayacağız. Sizler de e, evinizde doğal yöntemlerle saçlarınıza zarar vermeden aynı zamanda saçlarınıza bakım yapabileceğiniz bu kürü muhakkak uygulamanızı tavsiye ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.